Ben size romanın sonunu söylemiştim. Geliyor, geliyor!
Yok ya, o zifaf gecesinden sonra gözünü açamaz ki gelsin.
Hanımefendi zifaf yatağına bile muhasebe defterleriyle girmiştir.
<laughs> Kocasıyla beraber geliyor.
Evlilik huyunu değiştirmiştir belki.
İnşallah biraz yumuşasa da rahatlasak.
Günaydın. Günaydın. Sizlere eşim Necmi Bey'i takdim edeyim. Bir dakika. Çok şahsiyetsiz.
Tipik jigolo.
Yakışıklı ama aptala benziyor.
Bir şey mi buyurdunuz hanımefendi?
Şey, hiç, iş konuşuyorduk da.
Ha. On derste cinsiyet. İnşallah öğrendiklerinizi iyi tatbik edersiniz, yoksa vaktinize yazık olurdu. Ha. Bakın, arkadaşınız daha faydalı bir iş görüyor. Atakol müessesesi yün işleri yapmaya başlarsa muhakkak sizden faydalanır. Ee, siyasete mi yoksa spora mı meraklısınız? Ha. Maşallah, bizim hanımın müessesesi iyi çalışıyormuş.
Cevat Bey'le konuşmak istemez miydin?
Hay hay.
Cin gibi çocuk. Hanımefendiyi çabuk hizaya sokar.
Bize de kapı görünür. Roman, örgü, gazeteyle vakit geçirdiğimizi söylerse yandık.
En iyisi istifamızı şimdiden yazalım da efendilik bizde kalsın.
Balayınızın ilk gününde sizi böyle bir haberle üzmek istemezdim ama...
Bu bizi iflasa götürebilir. Durumdan beni daha önce haberdar edebilirdiniz.
Mukavelede yedi yüz bin metre ham bezin boyama şartı var ama boya kalitesi hakkında bir kayıt yok.
Lütfen karıştırmayın Necmi Bey. Yabancı olduğunuz bir konuda zihnimizi bulandırmaktan başka bir şeye yaramaz söyledikleriniz.
Cevat Bey bu işlerin kurdudur. Neyse, bu hususta daha etraflı bir rapor hazırlarsınız Cevat Bey.
Baş üstüne hanımefendi.
Girin.
Hazır mısınız?
Evet.
Notere mi gidiyoruz hanımefendi?
Ne noteri?
Bu kıyafetle ya notere yahut da cenazeye gidilir ancak.
Lütfen kendinize gelir misiniz?
Vazifem sizi mesut bir evli kadın olarak göstermek. Prensip icabı aldığım işi doğru dürüst yapmak istedim. Daha güzel görünmeniz için de size bu elbiseyi getirdim.
Giyimime karışmayın. Vazifeniz sadık bir koca pozunda benden aşağı inmek.
Ben yanımdaki kadının da mutlu, daha doğrusu güzel bir kadın olarak görünmesini isterim. Böyle dul madama kıyafetiyle düğün gecemiz sayılan bir toplantıya inemem.
Ben de bana karşı gelinmesine tahammül edemem.
Etseniz de etmeseniz de kıyafetinizi değiştirmek zorundasınız Süreyya Hanım. Bu halinizle yanınızda tek adım dahi atamam. Ben dışarı çıkmayınca da bütün ümidinizi bağladığınız bu toplantı fiyaskoyla biter. Herkes soğuk Süreyya Hanım, kocasını daha ilk gecede elinden kaçırdı derler.
Şantaj yapıyorsunuz!
Hah! Doğru bildiğim bir yolda, üstüme düşen vazifenin altından alnımın akıyla çıkmak için her gerekeni yaparım. Şu saçlar ne?
Bu saatten sonra berber mi getirelim?
Başınızı şu firkete yığınından kurtarın yeter.
Ah, durun, ne yapıyorsunuz? Ah!
Saçlarınızı hürriyete kavuşturuyorum.
Ah! Yarın kovulacaksınız!
İşsizliğe alışığım hanımefendi. Hak etmediğim bir maaşı almaktansa kovulmayı tercih ederim.
Hala inmediklerine göre Süreyya Hanım kocasını soğukluğuyla dondurmuştur herhalde.
Bu daveti yapmasaydılar evlendiklerine inanmazdım.
Kocası ne biçim şey acaba?
Seçtiği elbise modelleri gibiyse tahammül edilmez biri olsa gerek.
Onda aşağılık duygusu var, güzel bir erkeğe tahammül edemez.
Erkekten anlasaydı kocamı bırakmazdı.
Teşrif etseler de biraz eğlensek artık ya.
Ne kaynatıyorsunuz öyle?
Süreyya Hanım'ın aşkını.
<laughs> Bazı şeyler evvelden bellidir. Ben bu geceki davet hakkındaki yazımı dün hazırlayıp verdim bile gazeteye.
Yaman kadınsın.
<laughs> Bu gece olacakları görmüş gibi biliyorum çünkü. Başlık, Kutupta Aşk. <laughs>
Skandal çıkaracak.
Neler yazdın?
Süreyya'nın elbisesini tarife başladım.
Görmeden mi?
On yıldır aynı modeli giyen bir kadının giyişini tarif etmek zor bir şey değil. Hele bir cümle patlattım ki harika! Somurtkan milyoner gelin, Avrupa'dan getirilen en pahalı kumaşları insafsızca berbat edecek modeli seçerek ciddiyet ve zevksizlik mükafatı kazanabilecek elbisesi, evde kalmış mürebbiye biçimi saçlarıyla. <laughs>
Harikasın Periciğim.
Aman gelinle damadı bu gece öyle makası alalım ki üç beş aylık gülme konusu çıksın.
Merak etme, buraya hep hazırlıklı geldik.
İşte iniyorlar.
Aman Allah'ım, hayal mi görüyorum?
Hoş geldiniz. Size kocam Necmi Gökmen'i takdim ederim.
Bu ne güzellik, bu ne büyük sürpriz! Ama gücendim. Elbiseni, berberini benden bile gizledi.
Nikahta sadece tebrik etmiştim. Şimdi memleketin en güzel kadınıyla evlendiğin için tekrar tebrik etmek zorundayım.
Teşekkürler.
Akıllı adam olduğumu bilmez misin?
Süreyya ilkokuldan beri arkadaşımdır. Ama bu haliyle bir başka yerde görseydim tanıyamazdım.
Ben de.
Evliliğin insanı bir anda bu kadar muazzam değişikliğe uğratması mucize doğrusu.
Bu mucizeyi bizim de tecrübe etmemizi ister misiniz?
Bu bir evlenme teklifi mi yoksa?
Sizi göreli beri bekarlıktan nefret eder oldum.
Vazifesine bağlı bir memur sıfatıyla yanağımı yanağınıza dayamak zorundayım hanımefendi.
Peki.
Peki ama tamam değil. Aşk izdivacı yapmış bir kadından çok beton bir direğe sarılmış gibi keyifsiz bir haliniz var. Azıcık gülümseme numarası yaparsanız aile saadetimize daha çok inanırlar.
Lüzum var mı?
Unutmayın ki cenaze töreninde değil, bir çeşit mutlu bir düğün gecesindeyiz.
Ha.
Gülmek sadece diş göstermek değildir Süreyya Hanım. Anlaşılan ciddiyetiniz size gülmeyi unutturmuş.
Tenkitlerinizde biraz fazla ileri gitmiyor musunuz?
Aha. Sadece maaşımı hak etmeye çalışıyorum.
Çok değişmiş değil mi? Şans başka şey. Milyonların ortasına doğduğu yetmiyormuş gibi gitti erkeklerin en yakışıklısını buldu.
Seninle dans ederken bulutları kucaklamışım sanıyorum sevgilim. Kumlar üzerindeki dansımızı hatırladın, gene aynı parçaydı. Hı?
Beni rezil ediyorsunuz.
Size olan sevgimi duyurmaya çalışıyorum. Aşık koca rolündeki bir adamın borsadan bahsetmesini istemezsiniz herhalde.
Evet ama bu şekilde ancak cambaz temsillerindeki oyuncular ilanı aşk eder.
Samimiyetinizi kıskanmaya başladım Süreyya.
Herkes sizin için günün Romeo Juliet'i diyor.
Aylıklı bir Romeo'yla eli sopalı bir Juliet.
Ne olursa olsun beğendiniz.
İş olarak ele aldığım her şeyi başarırım.
Bu başarıda benim payım yok mu?
Maaşınızı peşin aldınız, daha ne istiyorsunuz?
Ee, takdirname? Modern Romeo Juliet'in düğün hatıralarını mı yazıyorsunuz?
Arzu buyurdunuz, takdirnameyi yazdım. Buyurun.
Bu nedir?
Beş yüz liralık bir çek.
Ee, bütün milyonerler her şeyi para yönünden mi görürler?
Yoksa takdir hakkı olarak beş yüz liradan fazla mı bekliyordunuz?
Hakiki takdir manevi şekilde olur hanımefendi. Bu sadakayı vereceğinize içten bir teşekkür etseydiniz daha memnun kalırdım.
Ha! İlk karşılaşmamızdan beri para para diye kafa şişirdiniz de fikriniz şimdi mi değişti? Başarı gösterirsem mükafat alır mıyım diyen siz değil miydiniz sanki?
Mükafat dilenciye sadaka verilir gibi verilirse, alanı sevindirici yerde gururunu kırar.
Hah, gururuna o kadar önem veren insan kendine başka iş seçer.
İşte böyle Peder Bey. Süreyya Hanım kızımızın huyu ne kadar size benzerse benzesin, ne kadar herkesi yıldıran karakterde olursa olsun, gene de bendeniz karşısında sinip kalacak. Tıpkı halamın zat halinizle baş edemediği gibi. İntikamımı aynı senin kullandığın aşk silahıyla alacağım.